Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ayşe. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Bugün evde kalan iplerimizle, bir sürü ipimiz var nasıl olsa. Onlarla güzel çiçekli bir telefon çantası yapacağız. Ben şu renklerimi kullanacağım. Birbirine böyle yakın olsun, uyumlu olsun diye düşündüm. İstediğiniz renkte yapabilirsiniz. 2 numara tığ kullanıyorum. Koton iplerimin hepsi. Arkadaşlar hazırsanız başlayalım. Başlamadan önce bir ricada bulunmak istiyorum. Kanalıma lütfen abone olur musunuz? Arkadaşlar sadece abone ol tuşuna basarak bana büyük bir katkıda bulunmuş oluyorsunuz. Ayrıca beni Şifalı Tasarımlar Instagram adresinden de takip edebilirsiniz. Bir de hype var. Hype'larınızı bekliyorum. Ücretsiz olarak hype'layabilirsiniz. Videolarımın öne çıkmasını sağlıyor. Bunu da yaparsanız çok sevinirim. Hadi o zaman başlayalım. İlk önce beyaz ipimle göbeğini yapacağım. İstediğiniz renkle yapabilirsiniz arkadaşlar. İçini dışını hiçbir kaidesi kuralı yok. Şimdi nasıl yapıyorum? Sihirli halka ile başlıyorum. Sihirli halkayı hiç bilmeyenler için gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi parmağıma şu şekilde sardım. Orta parmağımın etrafında bir tur attırıyorum. Birazcık uzun tutuyorum, içine çok sık iğne yapacağım diye. Şu iki parmağımla, yüzük parmağım ve baş parmağımla ipi tutup öndeki ipin altından girip arkadaki ipi öne çekiyorum. Buraya bir tane iplerimi bırakmadan bir tane yıldız zincir yapıyorum. Bir tane zincir yaptım. Şimdi iki ipin altından girip bir tane sık iğne yapıyorum. Altından giriyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. 2 oldu. Giriyorum, sık iğne yapıyorum. 3, 4. Şimdi çıkarabilirim artık şu şekilde. Arkadaşlar bunun içine tam 17 tane sık iğne yapacağız. 17 tane sık iğne yapalım. 17 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi şu ipimi iyice çekiyorum. Küçültüyorum. Bakın iyice çektim. Daha da gücünüz yetiyorsa çekebilirsiniz koparmadan. En baştaki sık iğneme, yani şu kolayca giren değil de en baştaki böyle küçük olana tığımı takıyorum ve ilmek kaydırma yapıyorum. Bakın başını hiç dolamadan soktum tığımı, ipi aldım, bu tarafa geçirdim. Gördünüz mü? Bir tane zincir çekiyorum ve şu şekilde birazcık ip bırakarak koparıyorum. Şimdi istediğim herhangi bir renge geçeceğim. Ben şimdi sarı renkle başlıyorum arkadaşlar. Şöyle bitiş noktamın iki ilmek yanından başlıyorum ki şu ipi de güzelce içine saklayabileyim diye. Şimdi 1, 2, 3 fark etmez. Yani nereden başladığınız fark etmiyor. Ben böyle ipi de içine erken alayım diye. Bakın şuradan tığımı sokuyorum herhangi bir noktadan.
Diğer rengimi bu şekilde aldım. Şurayı da şöyle bırakıyorum. Yine içine saklaması kolay olsun diye. Şu şekilde bırakıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Başını doluyorum. Bu iplerimi tutuyorum tabi burada. Yandaki ilmeğe geçiyorum. Şu ipleri alayım içine. Hepsini saklayacağım. 1, 2, 3 seferde çekiyorum. Yine başını doluyorum. Yana geçiyorum. Yine ipler arada kalıyor. 1, 2, 3 seferde çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yandaki ilmeğe batıp yine başını bağlamadan ilmek kaydırma ile ilmeği kapatıyorum. Şimdi yine 4 zincir çekiyorum ikinci yaprağımda. 2, 4. Başını doluyorum. Yandakine geçiyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yine başını doluyorum. Yana geçiyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çekip yandaki ilmeğe batıyorum ve ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 başını doluyorum. Yana geçiyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. Başını doluyorum, yana geçiyorum. Üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekiyorum. Yandaki ilmeğe batıp ilmek kaydırma yapıyorum. Arkadaşlar şu ipleri artık arkaya atabilirim. Aynı şekilde 3 yaprak daha yapıyoruz. Toplamda 6 tane yaprağımız olacak. Arkadaşlar sonuna geldim bakın. Bir tane üçlü trabzanımı yaptım. En sondaki ilmeğime yine ikinci üçlü trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip en baştaki zincirimin olduğu ilmeğe, çünkü bütün zincirler aynı ilmekte. Bakın bu şekilde yaptıktan sonra burayı sıkılıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve yine çekebileceğim uzunlukta kesiyorum. Çiçeğimizin yapılışı bu şekilde arkadaşlar. Şimdi birleştirmesini göstereceğim. Bir çiçek daha yapıp geliyorum. Arkadaşlar ben şimdi diğer çiçeğimin 5 tane yaprağını yaptım. Birleştirme noktasını göstereceğim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Başını doladım. İlk üçlü trabzanımı yaptım. Şimdi ikinci çiçeğimi aldım. İlk çiçeğimi elime aldım. Bunun herhangi bir yaprağından, çünkü sadece bir taneyle birleştireceğiz ilk önce. Bakın ikinci trabzanın tepesinden tığımı soktum. İkinci olandan, bir değil ikinciden.
Bu ilmeğimi de bu tarafa çekiyorum. Güzelce şöyle boşluğunu ayarlıyorum. Hiç zincir çekmeden buraya 3. trabzanımı yapıyorum. Yani 3. trabzan dediğim şu, bir zincir çekmiştik. 4 zincirimiz. Bir tane üçlü trabzan. Bağladıktan sonra da ikinci trabzanımız bu. Daha sonra yine 1, 2, 3, 4 tane zincir çekip aynı zincirimin olduğu ilmeğe ilk önceki çiçeğimde yaptığım gibi sıkılaştırıp bir tane zincirle bağlıyorum arkadaşlar. Şu şekilde ilk önce böyle bağlıyoruz. Bundan 5 tane yapıp birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar 5 tane yaptığımızı varsayarak birleştirmemizi nasıl yaptığımı göstereceğim. 2 tane yaprağı yaptım bakın. Şimdi 4 tane zincirimi çektim ve üçlü trabzanımı yapıyorum. Aynı burada olduğu gibi düz tarafından bir, yanlarda 2 tane kalacak. Tam karşıdaki. İkinciden tığımı sokuyorum. İlmeğimi bu tarafa alıyorum. İlmeğimi bu tarafa aldıktan sonra aynı şekilde üçlü trabzanımı yapıyorum. Daha sonra yine aynı bildiğim gibi 4 tane zincir ve ilmek kaydırma. Bakın bu şekilde birleşmiş oldu. Şimdi arkadaşlar yine 2 yaprak daha yapacağım. 2 yaprağımı daha yapıp geliyorum. Şimdi 2 yaprak daha yaptım ve yine birleştirme noktama gelmek için önce 4 zincirimi, daha sonra üçlü trabzanımı yapıyorum. 5 tane olduğunu varsayalım. Ben şimdi şey uzamasın diye 3 tane ile göstereceğim. Tam karşısındaki arkadaşlar ikişer tane yanlarda kalacak şekilde tam karşısında yine ikinciden giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Bakın başını doladım. Yine son trabzanımı yapıyorum. Ve 4 zincirimi çekip zincirimin dibine batıp koparıyorum. Bu şekilde bunun üçlüsünü yaptım ben. Siz beşlisini yapacaksınız. Hatta ne kadar genişlikte olsun istiyorsanız o kadar yapacaksınız. Ben şimdi beşli yapıp yükseltip size üst sırada nasıl takacağımı göstereceğim. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın. 2, 4, 5. 5 tanemi ekleye ekleye 1, 2, 3, 4 sıramı yaptım. 5. sıraya sizinle eklemeye başlayacağız arkadaşlar. Şimdi ben ne yapıyorum? Eklemeye arkadaşlar şuradaki bir tane bundan, bakın bir tane bu çiçekten alacağım. Bir tane bu çiçekten alacağım. Eklemeye o şekilde başlayacağız. Şöyle rengine uygun bir yere gidelim. Şuraya. Bir tane bundan alacağım. Bir yaprak, bir yaprak bundan alacağım. İlk üst sıraya çıkarken bakın sıralarımı tamamladım. Üst sıraya ilk motifimi yapıyorum şu anda.
Yine birleştirme noktama geldim. Şuradan en baştaki yani sıramın şöyle sağa doğru gittiğini varsayarsam soldaki önce alacağım ilmekten bir tane aldım. İki tane birleştireceğim için burada 4 tane de örebilirdim. Ben iki taneden sonra birleştirdim. Bakın yine trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4. İlmek kaydırmamı yapıyorum burada da. Bakın bir tanesini birleştirdim. Şimdi 1, 2, 3, 4 başını doluyorum. Yine birleştirme noktamı yapıyorum. Bakın bir bacağını oraya, bir bacağını buraya koyacağım. Burada da ikinciden giriyorum ve ilmeğimi bu tarafa alıyorum. Bakın şöyle anlatabildim mi? Gösterince daha iyi oluyor. Bir bacağı burada, bir bacağı burada. Yine üçlü trabzanımı yapıyorum ve 4 zincirimi yapıp ilmek kaydırmamı yapıyorum. Şimdi bunu artık 2 4 2 tane daha yaprak yapıp koparalım. Arkadaşlar bakın ilk üste çıkma motifimi 2 tane yaprağıyla birleştirdim. Şimdi yana geçiyorum. Yana birleştirme yapacağım. Burada nereye birleştireceğiz? Burada da arkadaşlar bir tane buraya birleştireceğim. Bir tane buraya birleştireceğim. Bir tane de buraya birleştireceğim. Yani bu sefer 3 yaprakla birleştireceğiz. 3 tane yaprağı örüp birleştirebilirsiniz ya da ilk garanti olsun benimki derseniz ilk birleştirmeyle başlayabilirsiniz. Ben hemen bir yaprak yapıp geliyorum. Bakın 3 tane yaprağımı yapıp birleştirme noktasına, 4. yaprağımı birleştirme noktasına getirdim. Yine en soldakinden başlıyorum. Şöyle çevireceğim ya, bu sefer en sağa gelecek ama şöyle yukarıya doğru koyduğumda, yani şuradan döneceği için, sağa doğru döneceği için en soldakinden başlıyorum. Şimdi bu en soldakinin arkadaşlar yine şöyle göstereyim. 1, 1, 1. 3 tane yaprağını birleştireceğiz. Tam karşıdaki, bakın iki altta kalıyordu. Bir tanesi karşıda kalıyordu. İkinciden giriyorum. İlmeğimi buradan alıyorum ve trabzanımı yapıyorum. Bakın. 4 zincirimi çekiyorum ve ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi diğer birleştirme noktam için 4 zincir, üçlü trabzanımı yaptım, aşağı iniyorum. Bakın şöyle tuttuğunuzda zaten birleştirme noktası karşınıza çıkacak. Şöyle ilmeğimi aldım, başını doluyorum Tekrar üçlü trabzanım. 1, 2, 3, 4. 4 tane de zincirimle birleştirdim. Şimdi ben şurada öreceğim bacağı. Bakın şurası birleşecek. Burada öreceğim bacağı da şurayla birleştireceğim. Hemen göstereyim onu da. 1, 2, 3, 4. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Bakın birleştirme noktamda ikinciden girdim. Bakın şöyle çıktım. Yine üçlü trabzanımı yapıp bakın arkadaşlar. Şu şekilde gördünüz mü? Hiçbir yaprağım boşta kalmayacak. Bakın solda altta iki tane ve yanına gelen de burayı birleştirecek. Üstüne çıkarsam eğer yine aynı şekilde bu iki bacağı birleştireceğim. Soldakini birleştireceğim. Hep aynı şekilde gidiyor. Burayı tamamlayalım arkadaşlar. Aynı şekilde birleştirelim. Daha sonra alt kısmını göstereceğim. Arkadaşlar şimdi son birleştirmemi nasıl yaptığımı göstereceğim. Yani bu taraftan bu taraftan geldim. En son çiçeğim kaldı. Onu nasıl yaptığımı göstereceğim. Şimdi bir tane yaprak yaptım. İkinci yaprağımı yapıyorum. Yani yine birleştirme noktasında. 2, 3, 4. Başını doluyorum. Bakın. İlk üçlü trabzanımı yaptım. Hemen şuradan bir yaprak alıyorum. Garanti olsun diye çok başlarda başladım. Zaten şöyle yaptığınızda 1, 2, 3, 4. Birleştirme noktamın 4 tane olduğunu görürsünüz. Yine en baştaki yaprağımla birleştiriyorum. Yaprağımla birleştiriyorum. Trabzanımı yaptım. 4 zincirimi çektim. İlmek kaydırmayla birleştirdim. Şimdi 1, 2, 3, 4. Yine birleştirme noktasındayım. Trabzanımı yaptım. Sıradaki yaprağıma geldim. İkinciden giriyorum. İlmeğimi alıyorum. Başını doluyorum. Yine trabzanımı yapıp 4 tane zincirimi çekip ilmek kaydırmamı yapıyorum. Bakın. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim yine.
Birleştirme noktamı oluşturdum. Üçüncü yaprağıma geldim. Bakın yandaki ve şu da ayakları olarak düşünürseniz ilmeğimi alıyorum. Başını doluyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde ilmek kaydırmamı yapıyorum. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincirimi çekiyorum. İlk trabzanımı yapıp birleştirme noktamı oluşturuyorum. Ve son birleştirmemi yapacağım. Artık yandaki birleştirmemi. Bakın şu 4 bacağından da birleştirmiş oldum. Başını doluyorum. Yine üçlü trabzanımı yapıp adı aklıma gelmedi. 4 zincirimi çekip bu şekilde bağlıyorum. Son yaprağımı da yapıp geliyorum. Arkadaşlar bakın bu şekilde çantamı tamamlamış oldum. Ben şöyle hafif bir ütü buharı verip geliyorum. Arkadaşlar ben şu şekilde iplerimi temizledim. Tersten ütüledim buharlı bir ütüyle. Şimdi çeviriyorum. Bu şekilde bakın çok daha güzel bir görüntü elde ettim. Şimdi taban kısmını nasıl yaptığımı göstereceğim. Herhangi bir taban, iki tarafı da taban olur arkadaşlar. Hemen başlayalım taban kısmını nasıl yaptığıma. Beyaz ipimizle yapacağım arkadaşlar tabanını. 20 tane zincir çekelim. 20 tane zincir çekerek başlayalım arkadaşlar. 20 tane zincirimi çektim. Başını doluyorum. İkinci zincirimin içine 1, başını doluyorum. 2, 3, 4, 5. Bakın ikinci zincirimin içine 2, 4, 1, 2, 3, 4, 5 tane tekli trabzan yaptım. Şimdi zincirime geçiyorum. Bütün zincirlerime son zincirime kadar tekli trabzan yapalım arkadaşlar. Zincirlerimin arasını doldurdum. Şimdi en son zincirime geldim. En son zincirime yine 1, 2, 3, 4, 5 tane tekli trabzan yaptım. Karşıya geçiyorum. Yine tek kanatlarına Bakın tek kanatlarını alarak sıra sonuna kadar tekli trabzan yapıyorum. İpin katını almayalım. Son zincirimin üstüne de bir tane tekli trabzan yapıyorum arkadaşlar. Şimdi en baştaki trabzanımın tepe noktasından beyaz ip olduğu için biraz siyah zor görünüyor, beyaz da zor görünüyor arkadaşlar. Trabzanımın tepe noktasına şöyle battım. Aa, nazar. Şöyle ilmek kaydırmayla birleştirdim arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorum? 1, 2 tane zincir çekiyorum. 2 tane zincirimi bakın şuradan hangi tarafın alt taraf olduğunu belirledikten sonra arkadaşlar şu şekilde aynı aşağıda birleştirme yaptığım gibi bakın ikinciden giriyorum. 1, 2, 3, 4 tane trabzan yapıyorum. Karşının ikincisine geçiyorum. Bakın şuraya. Şimdi bunu buradan aldım arkadaşlar. Çok özür dilerim. 5 tane trabzan yapacağım. 5 tane trabzan yaptım. Şuradan ikinciden alıyorum. Şöyle ki çiçek değiştirirken 5, yaprak değiştirirken 4 alacağız arkadaşlar. Bakın. Şimdi çiçek değiştirdiğim için 5 trabzan yaptım. Şimdi yaprak değiştireceğim. Aynı çiçeğin yaprağına geçeceğim için 1, 2, 3, 4. 4 tane trabzan yaptım. Yandaki yaprağa geçtim. Şimdi çiçeğimi değiştireceğim için, başka çiçeğe geçeceğim için buraya 5 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5. Bakın 5 tanemi yaptım. Şimdi çiçeğimi değiştiriyorum. Yani yeni bir çiçeğe geçiyorum. Artık burada aynı çiçeğin diğer yaprağına geçeceğim için 4 tane trabzan yapacağım. 2, 3, 4. Bu şekilde çiçekler arasında 5, aynı çiçeğin yaprakları arasında 4 trabzan çeke çeke aynı şekilde birleştirelim. Arkadaşlar bakın son birleştirmemi yaptım. Şurada şöyle göstereyim. 5 tane çektim. Son yaprağımı 5 tane tekli trabzan yaptım. Son yaprağımı burada birleştiriyorum. Yine tekli trabzan yapmaya devam ediyorum. 1, 2, 3 ve artık 4 tane tekli trabzanımı yaptıktan sonra şu tepe noktasında yine onu da birleştirip ipimi koparıyorum. Arkadaşlar şimdi ben sap kısmını yapacağım. Siz nasıl isterseniz o sapı kullanabilirsiniz. Ben genellikle kullandığım bir sap modeli var. Esneme falan yapmıyor genelde. Onu kullanacağım. Bakın şu alt kısım zaten düz çizgi olduğu için kenarları belli. Şuradan ilmeğimin nereden olacağını göstereyim. Tam orta noktaya denk gelecek şekilde 4 tane ilmekle yapacağım ben. Bakın sarıdan sarıya ipimi bağlıyorum, sarı yaprağıma. Şöyle biraz boşluk bırakıyorum içinde bırakmak için. Sarıya ilmeğimi taktım ama kapatmıyorum. Sarıya bir tane daha yaptım. Yine kapatmıyorum. Tam beyazın birleşimi noktasına bir tane daha yaptım. Bir tane de beyaz yaprağı yaptım. Şimdi ne yapıyorum? İkisini bir çekiyorum. İkisini bir çekiyorum. İkisini bir çekiyorum. Bakın ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir çektim. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şu üstte kalan ilmekler var bakın şurada. Şimdi bu ikisini iki ilmekten birden geçirdim. Bakın şöyle göstereyim. Şurada tığımı zaten uzattığımda direkt içine girecek. Bu iki tanesinden bir. Bu iki tanesinden bir. Bu iki tanesinden bir ilmek çıkarıyorum. Bakın 4 tane ilmek oldu yine tığımda. İkisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. İkisini bir alıyorum. Bir tane daha zincir çekiyorum. Aynı şekilde bakın ikisini bir. Üstte duruyor arkadaşlar bunlar. Tığınızı şöyle uzattığınızda bakın şöyle uzatıyorum, direkt içine giriyor. İkisini bir, ikisini bir. Bakın gördünüz mü? Yine giderken de ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir alıyorum. Bakın bu şekilde arkadaşlar. Yine bir zincir çekiyorum. Her zaman bir zincir çekerek ve 2 2 alarak ve 2 2 de kapatarak kulbumuzu bu şekilde ilerletiyoruz. İstediğiniz uzunluğa gelince bırakabilirsiniz ve karşı tarafa birleştirebilirsiniz. Kulbumuzun yapılışı da bu şekilde arkadaşlar. Ben şimdi kulbumu tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar benim sapım da neredeyse bitti. Bakın bu şekilde bir görüntüsü oldu. Şu şekilde. Hiç esneme falan yapmıyor. Ben yıllardır kullanıyorum çantalarımda. Özellikle de telefon çantalarımda kullanıyorum.
Bunu arkadaşlar bu şekilde bir defa ütü basabilirsiniz. Yani çok sıcak olmamak, buhar üzerine ya da bir nevresim havlu koymak şartıyla. Bunu da buraya dikeceğiz arkadaşlar. Çantamız bitti. Bu şekilde ben bunu çok sevdiğim bir müşterime hediye yaptım. İnşallah beğenir. Dediğim gibi tül kumaşım var. Onunla astarlayabilirim ya da sevdiğiniz bir renk varsa onunla da astarlayabilirsiniz. Hatta böyle kese gibi bir şey yapıp ağzını ipli de yapabilirsiniz. Yani çok seçenek var. Bu şekilde arkadaşlar çantamın yapılışını beğendiyseniz benim kanalıma abone olmanızı, beni Şifalı Tasarımlardan takip etmenizi Instagram'da ve hype'lamanızı rica ediyorum. Orada hype tuşu var. Ücretsiz bir şekilde de hype'layabilirsiniz videomun öne çıkması için. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık diyorum arkadaşlar. Benimle kalmaya devam edin lütfen. Yepyeni tariflerim yolda. Şimdiden hepinizin eline emeğine sağlık. Hoşça kalın.